Arkadaşlar iyi günler. Ee, bugün e, paylaşacağım konu yağ soğutucusunun sağlamlık testi arkadaşlar. Bu özellikle Volkswagen araçlarında yağ soğutucusu deliniyor. Yağ soğutucusu delindikten sonra e, motor suyuna yağ basıyor arkadaşlar. E, bunun içinde Volkswagen'in iki bin motorlarında genelde oluyor. Ve diyorlar ki işte blok çatlak, kapak çatlak, e, aracın motorunu indiriyorlar. Bunu e, test etmek için bir aparat yaptım arkadaşlar ben. E, şimdi onu göstereceğim. Bu aparatımızı ben e, sıktım arkadaşlar şeye, yağ soğutucusuna. Yağ soğutucusuna sıktım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir hava sibobu e, taktım. Lastikçiden aldım aparata. E, şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Suyun içine sokuyoruz. Su bunu komple gömecek şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra hava saatimizi alıyoruz. Hava basma saatimizi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu hava basma saatimizi bağlıyoruz ve havamızı basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi su kabarıyor arkadaşlar. Yani bu soğutucumuz delik arkadaşlar. Yani bunun için motoru indirmeye gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun için motoru indirmeye gerek yok arkadaşlar. Ee, bak. Ben yağ kanalından e, veya su kanalından e, su kanalından havayı basıyorum arkadaşlar. Yağ kanalından hava çıkıyor. Yani bu soğutucu patlak arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi hava kabarcıkları çıkıyor.